Evet arkadaşlar, şimdi Facebook'tan gönderdiğiniz arkadaşlık isteklerini hızlı bir şekilde toplu olarak nasıl geri alacağımızı göstereceğim. Şimdi ilk yapmamız gereken, normalde bizim facebook.com kısmını mobile olarak giriş yapacağız. Yani m.facebook.com şeklinde giriş yapacağız. Evet arkadaşlar, giriş yaptık ve karşımıza ilginç bir şey çıktı ama olsun, ziyan yok. Neyse, biz konumuza dönelim. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlık isteği butonu var. Buna basıyoruz. Buradan şu artı işareti var sağda. Ona basıyoruz. İstekler diyoruz. Daha sonra aşağıda sağ tarafta yine bir küçük aşağı doğru ok var. Ona basıyoruz. Gönderilen istekleri gör diyoruz. Evet, gönderdiğim kişiler bunlar demek ki. Bunları hızlı bir şekilde tak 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 alıyoruz. Bunu bildiğiniz üzere diğer Facebook'ta yapamıyorsunuz. Sadece mobil olarak m.facebook olarak girdiğinizde yapabiliyorsunuz. Bu şekilde hızlı bir şekilde işlemi gerçekleştirebilirsiniz. İyi günler. Pisyazar.com.